Bugün Stacy'nin banyo günü. Gideyim de bebeğimi uyandırayım. Onu güzelce bir banyo yaptırayım. Ay benim tatlı bebeğim. Sen uyandın mı canım kızım benim? Ay gel bakalım, gel gel, seni banyo yaptıracağım şimdi ben. Benim tatlı bebeğim. Şimdi seni banyo yaptıracağım. Sen büyüdün mü? Canım kızım benim. Canım kızım benim. Abla uyuyor mu? Gel bir ablaya bakalım. Ay ablası da mışıl mışıl uyuyormuş. Abla uyurken seni hemen banyo yaptırayım. Belki uyanınca Chelsea'yi de banyo yaptırırım. Sen şimdi şurada atlı karıncada oyna. Ben de küvetini hazırlayayım. Aferin. Sen burada oyna bakalım. Ben şuradan küvetini alayım. Şuradan da kovanı alayım. Evet. Şimdi buna su dolduracağım. Şimdi buna su dolduracağım. Şöyle küvete su dolduralım. Tamam. Şimdi bebeğimi banyo yaptırabilirim. Gel bakalım anneciğim. Önce üstünü çıkaralım. Gel bakalım canım kızım benim. Hadi bakalım gir küvete. Aa, Stacy, bu küvet sana birazcık küçük gelmeye başlamış anneciğim. Seni böyle yıkayamam ki. Ayakların dışarıda kaldı. Hay Allah ya, of. Ben şimdi nasıl yıkayacağım bebeğimi? İnternetten en iyisi küvet sipariş edeyim. Birkaç eksiğin daha vardı. Onları da sipariş vereyim bebeğim. Gel kıyafetini tekrardan giydirelim. Ben de o sırada internetten küvet sipariş vereyim. Gel bakalım anneciğim. Ah ah ah. Şimdi kesin çok ağlayacak. Giydirelim üstünü. Ben şimdi internetten kızıma hemen küvet sipariş edeceğim. Gel bakalım. Sen şimdi beşiğinde şöyle yat. Ben de hemen internetten küvet sipariş edeyim. Laptopumu açayım. Siparişimi oluşturayım. Ay şu pembe küvet çok güzelmiş. Kovasıyla su doldurma şeyini de sipariş edeyim. Bir de havlu. Aa, bir de tarağı kırılmıştı. Tarak da sipariş edeyim. Tamam, siparişimi oluşturdum. Anne, anneciğim, günaydın. Günaydın kızım.
Bugün kardeşini banyo yaptıracaktım ama kardeşim biraz büyümüş. Küvete sığmadı. Ben de ona küvet sipariş ediyordum Chelsea. Aa, ne güzel anne. Kardeşim büyüyor ve benimle daha çok oyun oynayabilecek değil mi? Evet kızım evet. Buna sevinmelisin. Çok sevindim anneciğim. Ben de bugün banyo yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin. Kardeşini banyo yaptırdıktan sonra seni de banyo yaptıracağım. Sen birazcık televizyon izle istersen. Tamam anne, ben biraz çizgi film izleyeyim. <laughs> Hop, en sevdiğim çizgi film başlamış.
Siparişleri şöyle yerleştireyim. Kova, banyo küveti, yıkamak için maşrafa, tarak ve havlu sipariş edilmiş. Hemen götürüyorum. Motosikletime atlayayım. Siparişimizi götürelim. Ah, şurası galiba. Zili çalayım.
Ah, kapı çalıyor anne. Kapıya bak. Kardeşimin küveti geldi galiba.
Evet kızım. Hemen gideyim de kapıyı açayım. Merhabalar efendim. Buyurun kargonuz.
Ay çok teşekkür ederim beyefendi. Kolay gelsin. Kardeşinin küvet seti geldi. Ha, beraber bakalım mı anne? Evet evet bakalım, hadi gel kızım. Hadi aç bakalım Chelsea. <laughs> Bakalım, açıyorum. Aa, anne ne kadar güzel. Küçücük bir kova. Maşrapası. Küveti. Ah, havlusu çok güzelmiş. Burada da tarağı. Hadi kardeşimi banyo yaptıralım beraber anne. Tamam kızım. Kardeşini al gel sen. Ben de küveti hazırlayayım. Tamam anneciğim.
Ben şu kovaya su doldurayım. Evet, doldu. Chelsea, hadi getir kızım kardeşini.
Tamam anneciğim. Gel bakalım benim tatlı kardeşim. Seni banyo yaptıracağız şimdi. <laughs> Getirdim anne kardeşimi. Tamam, kıyafetini çıkaralım. Tamam anne. <laughs> Gel bakalım tatlı kardeşim benim. <laughs> Çok tatlı anne ya. Aa, anne kıyafetlerini hazırlamadık. Tamam kızım, ben şimdi gider hazırlarım. Şöyle gel bakalım bebeğim. Bak bu küvet tam da ona göre. Evet anneciğim. Hadi bakalım şimdi su dökelim kovadan alıp. Hop. <laughs> Hop.
Hop. Ay, banyo yapmayı ne kadar da seviyor. Hop. Hop. Tamam. Kardeşini şimdi havluya saralım. Gel bakalım. Oo, misler gibi oldu. <laughs> Oo, kuruladık. Şimdi kıyafetini giydirebiliriz. Gel bakalım anneciğim. Gel bakalım kızım. Bu mavi elbise sana çok yakışıyor bebeğim. Bunu sana giydirelim. İşte oldu. Ah, kardeşim ne kadar da tatlı oldu anne. Evet kızım, yıkandı, tertemiz oldu. Şimdi uyku zamanı. Görüşürüz arkadaşlar.